Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Fenerbahçe, iki bin yirmi beş yirmi altı sezonu öncesi transfer çalışmalarına hız verdi ve sol kanadını güçlendirmek için Premier Lig'den flash bir ismi gündemine aldı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Ve açıklamadaki bağlantılara bir göz atın, Amazon sitesinde satışta olan bazı ürünlerimiz var. iki bin yirmi beş yirmi altı sezonu öncesi transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe sol kanada takviye yapmak istiyor. Fanatik'te yer alan habere göre, Sarı Lacivertliler, West Ham United'ın sol kanadı yirmi üç yaşındaki Hollandalı oyuncu Crysencio Summerville için İngiliz ekibine teklif yapmaya hazırlanıyor. Haberin detayında, Londra ekibinin genç futbolcuyu bonservisiyle göndermeye pek sıcak bakmadığı bildirilirken Sarı Lacivertlilerin, Hollandalı futbolcu için kiralama formülü kullanmak istediği vurgulandı. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Summerville, geçtiğimiz sezon yaklaşık otuz milyon euro karşılığında Leeds United'dan West Ham'ın yolunu tutmuştu. Hollandalı kanat oyuncusu, iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda West Ham ile çıktığı yirmi iki maçın onunda ilk on birde başlarken bir gol, iki asist kaydetti. Hey Fenerbahçe taraftarları, Summerville'nin iyi bir sol kanat oyuncusu olduğunu düşünüyor musunuz? Düşüncelerinizi paylaşın, bizim için çok şey ifade ediyor. En son haberleri ilk ağızdan almak için kanala abone olun.